Ben Ali Samsa, bin dokuz yüz elli beş doğumlu, altmış sekiz yaşındayım. iki bin iki yılında emekli oldum. Fırıncılık yapıyordum. iki bin yedide işi bıraktıktan sonra, e, hareket olsun diye yürüyüşe başladım. O zamandan beri devamlı devam ediyorum.
Etmiyor.
Yaz kış fark etmiyor. Ya, devamlı devam ediyorum. Muhakkak diyorum ve de herkese tavsiye ediyorum yani. Ş-, şemsiye alıyorum, yağışlı havalarda şemsiyemi alıyorum. Ayakkabılarımı, spor ayakkabılarımı giyiyorum. Muhakkak o gün yapıyorum yani. Ama burada üç kilometre, iki buçuk üç kilometre her gün yani. Bazı kırkta bir olmadığı günde oluyor. Yürüyüşün faydaları, her şeye faydası var. Şekeri dengeliyor, ayakları, bacakları çalıştırıyor, kasları çalıştırıyor. Her şeye faydası var. Tansiyona, her şeye faydası var. Doktorlar zaten tavsiye ediyor. Tekrar herkese bu sporu yapmalarını herkese tavsiye ediyorum.
Ben, ben de isterim.
Ben vallahi televizyonlara çıkacağız.